Değerli izleyenlerim, Azerbaycan ordusu Fuzuli şehrini kurtardı. Bu güzel müjdeyle beraber kahraman Azerbaycan ordusunun yaptığı büyük kahramanlıklara değineceğim bu yayında. Evet, Karabağ her zaman bas, barış yoluyla işte Minsk grubudur vesaire vesaire görüşmelerin hepsi boş çıkmıştı. Çünkü Ermenistan o bölgeleri işgal etmiş ve çıkmaya da hiç niyetli değildi. Ve buna karşılık bir de Azerbaycan'ın ana topraklarına saldırıyor ve Azerbaycan'ı ve Türkiye'nin sinir uçlarıyla oynuyordu Ermenistan. Güvencesi Rusya'ydı. Şu anda Azerbaycan ordusu dün itibariyle yaptığı taarruza devam ediyor. Murovdağ eteklerini aldı, M on bir karayolunu ele geçirdi. Bunun yanı sıra Azerbaycan'ın güney kısımlarında, evet özellikle daha güneyine baktığımızda güneydoğu kısmındaki Fuzuli, Karabağ'ın güneydoğu kısmındaki, orta kısmındaki Fuzuli şehrine önemli bir operasyon gerçekleştirdi. Evet, kararlı bir şekilde yürüyen bir operasyon, Turan ordusu diye istediğimiz tatbikatta Hulusi Akar'ın yaptığı o tarihi konuşmayı getirdi aklımıza. Acıca ve acıda ve kederde, sevinçle hep beraber olacağız. Birlikte aşamayacağımız hiçbir engel yok demişti. Evet, Türkiye çok önemli bir mesafe aldırdı. Tatbikatta gösterdiği önemli ayrıntılar, askeri içtihatlar önemli bir başarıyı getirdi aslında. Bu başarılar tesadüf değil, uzun yıllar hazırlanılmıştı. Şimdi sizi azat edilen, sevinç gösterileriyle, bayraklarla dolaşılan Fuzuli şehrine götürüyorum. İşte işgal edilen Fuzuli şehri. Bayraklarla insanlar şu an sokaklardalar. Ve şöyle bir önemi var. Karabağ'da kurtarılan büyük şehirlerden bir tanesi. Yani burada gördüğünüz Fuzuli şehri artık dost. Yani işgal edilen toprağı kurtardık. Bir yeri fethetmedik. Bakın, işgal edilen toprağı geri kurtardı Azerbaycan ordusu. İşte Türkiye'nin uzun zamandır hazırlandığı ve Azerbaycan'la beraber yapılacak her türlü olasılığın değerlendirildiği bu operasyon müjde getirdi Türk dünyasına. Azerbaycan'a bu olay bir kırılma yaşattı. Yani yaşadığı otuz sene önceki kara deneyim, o üzücü deneyim artık yok. Çünkü Fuzuli artık Azerbaycan kuvvetlerinin eline geçirildi. Bunu Ağdam'a doğru da çok yoğun top atışları gerçekleştiriyoruz. Evet, Ağdam yoğun top, top atışlarına şu anda maruz kalıyor ve iyi de oluyor.
Çünkü Ağdam'ı alacağız. Ağdam da şu an hedefimiz. Sonra Cebrail, sonra Zengilan diye inip Türkiye ile birleşme. İşte Aliyev'in evet gizli kodlu emri şu. Öyle bir girin ki durmak yok, beklemek yok, asla ve asla pes etmek yok. Türkiye ile sınır olana kadar durmayın. Muazzam haberler bunlar. Muazzam, bizi sevindiren haberler bunlar. Paşinyan ne yaptı? Paşinyan Putin'i aradı. Yalvardı. Moskova'ya gelmek, görüntü vermek istedi. Önemli bir destek talep etti. Türk ordusunun müdahale ettiğinden de bahsetmiştir kışkırtmak için. Ve Putin soğukkanlı davrandı. Operasyonun genişlemesine imkan vermemeye çalışacağız dedi. Yani şunu söyledi Putin. Kurtardığın kârdır hesabı. Ama şu husus var ki Türkiye olanları büyük bir memnuniyetle izliyor. Evet, tebessümle izliyoruz. Evet, işgal edilen toprakları Azerbaycan'ın bir bir alması bizi memnun ediyor. Ama hepimizin aklında ne var? Hepimizin aklında şu anda Azerbaycan topraklarının kurtarılıp Türkiye ile olan bağlantıyı Nahçıvan'la Karabağ ve Azerbaycan arasındaki bağlantı şeklinde bu bağlantıyı kurmak var. Teşekkürler bayraktarı yapanlara. Teşekkürler bu güzel şeyi düşünenlere. Libya'da, Suriye'de göğsümüzü kabartan Bayraktar SİHA'larımız Azerbaycan'da destan yazıyor. Ermenistan'ın hava savunma sistemlerini, birçok tesislerini, ekipmanlarını, özellikle S üç yüzlerini ve diğer hava savunma sistemlerini Libya'da olduğu gibi Pantsirleri etkisiz hale getirdiği gibi etkisiz hale getiren sistemlerimiz, SİHA'larımız ve kamikaze dronlarımız. Ne mutlu ki kamikaze dronlarımızı da bir savaşta deneyerek ne kadar etkili olduğunu görmüş olduk. Bu güzel başarılar, bu güzel adımlar bizleri gerçekten onore ediyor. Evet, Putin şu anda olanları izliyor. Türkiye'de Rusya müdahale olmadıkça direkt kendini göstermiyor. Gölgesi yetiyor. Özellikle Karabağ'daki sözde oranın sorumlusu Ermeni şunu söylüyor. Karabağ'da Türkiye'de Azerbaycan'ın yanında. Neymiş yanında? SİHA'ları var diyor ve F on altıları var diyor.
Yani bize bir SİHA yetti diyor. Görüyorsunuz değil mi değerli izleyenlerim? Evet, Azerbaycan'ın şu anda kaybe işgal edilen topraklarını almak için yaptığı harekat devam ederken Fransa başta olmak üzere birçok A B ülkesi ve bunun yanında Rusya'nın <clears throat> mırıldanmaları devam ediyor. Ne yapsak ne etsek bunu durdursak. Neye? İşgal edilen topraklarını geri almak isteyen ülkeyi mi durduracaksınız? İşgal edilen topraklardan Ermenileri atmak isteyen bir ülkeyi mi durduracaksınız? Yok öyle bir şey yok. Azerbaycan'a saygı duyacaksınız. Türkiye'ye saygı duyacaksınız. İşte kurtarılan güzel bir şehir. Fuzuli şehri. Artık dost. Yaklaşık otuz yıla yakındır işgal altında bulunan bu bölgenin kurtarılması bölge halkını büyük bir sevince boğmuş. Özellikle buradan sürülen vatandaşların yeniden evlerine dönmesi için ne muazzam bir gelişme olmuştur. Sürgün edilen o topraklardan çıkarılıp Azerbaycan'da evet kendisini başka şehirlerde yaşamak zorunda kalan vatandaşların da Fuzuli şehrine dönecek olması şimdiden bizi heyecanlandırıyor. İşte Türkiye ile bağlanacağız. Türkiye ile sınır komşusu olana kadar durmayın mesajı Türkiye'de büyük bir heyecan uyandırdı. Türkiye'de büyük bir mutluluk uyandırdı. Evet, bu büyük bir müjde. Öyle böyle bir müjde değil değerli izleyenlerim. Ve gerçekten hepimizi gururlandırıyor, hepimizi onurlandırıyor. Mutlu ediyor. Türkiye hiçbir zaman pes etmeyecek. Her zaman kardeş ülkelerini her zaman destekleyecek ve onur edecek. Özellikle Türkiye ile sınır olana kadar durmayın diyen bir anlayış bir Türk aklıdır. Evet, iki devlet bir millet dedik. Şimdi o gerçekleşecek. Ermenilerin güvendiği Rus silahları ve Rus desteği şimdilik onlar için perişanlık vesilesi. Çünkü Türkiye ne olursa olsun Azerbaycan'a üçüncü bir devleti müdahalesinde oraya müdahil olacaktır. Bu bilinmektedir. Özellikle bu işgal edilen şehirlerin kurtarılması bizlere büyük bir ümittir. Ağdam şehrine, tekrar ediyorum, çok yoğun bir saldırımız var. Cebrail'e de inilecek. Bu bölge tamamen kurtarılacak değerli izleyenlerim. Fuzuli, Ağdam ve Cebrail. Bunun sonucunda Hakende bölgesi de atışlarımızdan nasibini alan bir başka yer. İşte Şuşa hattı da ele geçecek. Hiç merak etmeyin. Karabağ kurtulacak. Hiç merak etmeyin. Bu çabalar sürecek. Türkiye ve Azerbaycan şu an koordinasyon halinde. Ne eksikleri varsa gideriyoruz. Kaskır, kasırga füzelerimizi kullanıyorlar ve etki düzeyi yüksek olan bu kasırga füzelerimize karşın Ermenistan şunu demiş.
Biz de balistikli füze kullanacağız. Kullanın da hepsi bozuk veya istediğiniz yere düşmüyor ki. Yani ne yaparsanız yapın teknik ile. İşte Azerbaycan çağdaş Türkiye'nin silahlarını kullanarak Fuzuli şehrini kurtardı. Aliyev emri verdi. Türkiye ile sınır olana kadar. Bu şu demek: Türkiye ve Azerbaycan arasında büyük bir ekonomik işbirliği, toplumsal ve kültürel tamamen bütünleşmeyi fiziken de uygulama ve karayoluyla iki milletin birbirini ziyaret edebilecek olması. Bu ne güzel bir gelişme, bu ne mutluluk verici bir gelişme. Ayrıca Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada beş yüz elli Ermeni askerinin yaralı ve esir veya işte etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Belki bu sayılan rakam binleri bulmuştur. Ermeni askerleri kaçarken sınırlarda Ermeni taşnaklarının saldırısına uğruyor. Evet, taşnaklar. Ama şu bir gerçek ki her zaman söylüyorum. Paşinyan, sen kendin istedin Kaşinyan. Sen de Kaşinyan olunca biz de seni kaşıdık Paşinyan. Olma öyle pişman. Evet değerli izleyenler, Azerbaycan ordusu Fuzuli şehrini kurtardı ve Rusların hava savunma sistemlerini kamikaze dronlarımız ve Bayraktar SİHA'larımız kergire çevirdi. İşte bu haberler güzel haberler. Bu haberler Azerbaycan'ın kenetlendiğini ve yepyeni bağımsızlık ülküsünü yepyeni bir sahaya taşıdığının ana resmi. İşte değerli izleyenlerim, bir dahaki programa kadar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gibi haberleri daha geniş kitlelere ulaştırmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.